Arkadaşlar, bu videomuzda bir pazar parkuru antrenmanı değerlendirmesi yapacağız. Yani rota seçimlerine, işte atak noktalarına, catching feature'lara bakacağız ve siz de kendi parkurlarınızda daha sonraki antrenmanlarınızda nasıl antrenman sonrası performans diğerleri kıyaslanabilir, değerlendirebilirsiniz. Bunu göstermeye çalışacağız size. Bildiğiniz gibi antrenmanlar sonrasında haritalarımızı rota çize yüklüyoruz. Bu hafta bu bölümde 22 Ocak antrenmanından uzun parkurun değerlendirmesini yapacağız. Sonuçlar ve bakın parkurumuz bu şekilde. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Şimdi bildiğiniz gibi şu rotaya yaklaşırken birkaç tane tekniği var. Örneğin şu kısma kaba orienteering deniyor. Uzak büyük kısmının hedefin teknik detaylarına yaklaşılan kısmına kadar olan kısmına kaba orienteering deniyor. Hedefe yaklaştıktan sonra daha yavaş gidilmenin kısmına ise ince orienteering deniyor. Özellikle hedefin ince orienteering tarafına çok dikkatli olmak gerekiyor. Bunun dışında bir hedefe giderken genelde hedeften geri olduğunuz yere dönmek en kolay hesaplama şekli. Yani mesela birinci hedef için bakarsak şuraya nasıl gelebiliriz? Bir şu girintiden aşağı inebiliriz. Yolu çıkıp yoldan gelebiliriz. Ya da bakın şu yol çok net götürüyor gibi gözüküyor. Şuradan gidebiliriz. Ya da biraz daha pembe çizgiye yakın gidip belki şuralardan direkt girintiye girebiliriz. Şimdi hedefe yaklaşırken birkaç tane teknik var biraz önce söylediğim gibi. Bir tanesi atak noktası. Yani siz direkt hedefe gitmiyorsunuz. Bir nokta seçiyorsunuz ve o noktaya geldikten sonra hedefe yöneliyorsunuz. İkincisi catching feature. Catching feature ne? Nokta yakalamak. Yani sizi bir şey, diyelim ki hedefi geçtiniz. Bir noktayı görünce anlıyorsunuz ki ben bu hedefi geçtim. Daha fazla gitme dedirttirecek bir şey. Ve son olarak da bir de collecting feature diye bir şey var. O da nedir? Önce bir yere gidiyorsunuz, hedefi geçiyorsunuz. Örneğin ben şöyle geliyorum. Önce şu kesişime gidiyorum. Sonra geri dönüyorum. Yani bunlar hedefe daha doğru isabetle gitmek için, işte gidip aramamak için kullanılan teknikler. Yani burada şunu unutmayın. Bütün herkes, en iyi elit sporcu dahi hata yapıyor. Ama aradaki tek fark onların hatalarını daha hızlı fark edip daha kolay bir şekilde hatadan geri dönüp hedefe yöneliyorlar. Ama eğer ki siz kontrol etmezseniz haritayı, belli teknikleri kullanmazsanız birazcık daha hatalarınızın süresi uzuyor.
Şimdi başlayalım isterseniz. Birinci hedefi zaten söylemiştim. Şuradan, şu yoldan gidebiliriz. Şu patikadan gidebiliriz. Mesela patikadan geldiğimde şu kesim benim için bir atak noktası. Yani ben şu kesimi gelince artık hedefe yönelebilirim direkt. Bunun dışında dediğim gibi bakın sadece şuranın sıkıntısı, şunu ben takip ettiğimde bakın buradan sonra bir iki tane münhane şu tepeye çıkıyorum, sonra bir de iki münhane aşağı iniyorum. Yani gereksiz bir çıkma inme oluyor. Belki hani şuradan şu girintinin solundan tırmanıp ya da birazcık daha solda tırmanıp şuradan şöyle girintiye doğru gitmek en mantıklı olan şey. Benim catching feature'ım ne? Yani artık burada çok net bir catching sizi durduran şey yok. O yüzden şu girintiyi geçmemeniz gerekiyor. Burada çünkü biraz kaybolabilirsiniz. Bakalım kim nasıl gitmiş. Bakın Hakan şöyle suyu geçtikten sonra tırmanmış. Birazcık kötü gitmiş aslında buraya. Yasin de birazcık da aşağıdan çıkmış. Yoldan çıkmış. Yasin biraz daha iyi gitmiş. Aşağıdan giden var. Ha, süper. Furkan da aşağıdan gitmiş. Bakın. Girintiden. Peki. Tam diyecektim ki yukarıdan da giden var mı? Bu çok güzel oldu. Hakan'ı kaldıralım. Şuradan üçünün bir birinci hedeflerine bakalım. Yasin 6.04, 7.55, 8.05. Bakın Yasin demek ki şu hedef en hızlı hedef. Tabii ki burada fiziksel farklardan dolayı, kondisyonel farklardan dolayı mutlaka ki bir fark oluşacaktır. Ama yani gördüğüm kadarıyla şu rota en hızlı rota. İkinci hedefe bakalım. Bakın ikinci hedefte de bir girintide ikinci hedeften geriye doğru geliyorum. Bir tane yarık geçiyorum. Bir girinti geçiyorum ve hedefe geliyoruz. O yüzden burada çok dikkat etmek gerekiyor. Atak noktam şu yarık olabilir. Yarığın ucu. Ucundan direkt hedefe gidebilirim. Ve artık vadi, şu vadi kapandığında eğer bunun kapandığını görüyorsam anlayacağım ki hedefi geçtim. Çünkü burada hala iki vadi arasında mesafe var. Açıklar. Burada ise birleşmişler. Bu da artık beni durduracak olan şey. Ama dediğim gibi şurası en güzel atak noktası. Bakalım. Bir saniye sırayla bakalım. Bakın. Çok güzel. Birinci girinti, ikinci yarın ucu ve hedefe saldırmış Hakan. Güzel. Ya bakın Yasin aşağı inmiş. Devam etmiş ve yukarı çıkmış. Tahminen burada biraz hata, yani arada fark olacaktır. Furkan da aslında gitmiş ama şuralarda şu vadileri geçerken üstte kalmak daha mantıklı. Çünkü in çık in çık yapacaksınız. Bakalım. 3 tane rotamız var. İkinci hedef 2.32, 2 ve 1.35. Yani üstten giden rota çok daha hızlıymış.
Üçüncü hedefe bakıyoruz. Bakın 3'te ne görüyorum? Şurada girinti yola gidiyor. Şu yola geldikten sonra bu yolla 2'ye nereden gidiyor? Bir şöyle şuradan gidebilirsiniz. Bu yola çıkıp şuradan devam edip girebilirsiniz. Ya da şu yola çıkarsınız. Patikaya daha doğrusu. Patikadan girip tekrardan şu kıvrımın olduğu yere geldiğinizde zaten anlarsınız nerede olduğunu. En kötü ihtimal şuraya gidebilirsiniz ama şunu da hissederseniz de zaten girintiyi gördükten sonra aşağı inip karşıya doğru geçip yarığın içine alabilirsiniz. Ya da hiç kasmayıp girintinin içine girip yarıktan alabilirsiniz. Bakalım. Bakın Hakan yukarı çıkmış. Şu girintiden aşağı inmiş ve karşıya geçmiş. Yasin de hemen hemen aynı yerden yukarı çıkmış ama bakın dediğim gibi daha garanti yapmış. Girintinin ucuna kadar gitmiş, oradan almış. Furkan birazcık daha riskli bir rotadan gitmiş ama anladığım kadarıyla şu girintiyi kendine referans almış. Burada birazcık bakmıştır. Bakalım bu üç kişinin splitlerine. 4.40, 4.24, 3.19, yani evet bir dakika gibi hızlı bir süreç var. Şu rota biraz daha hızlı anlaşılan. Birazcık da koşu farkı herhalde. 4'e bakalım. Evet, planlamacıların en sevdiği rota su. Yani suyun altından mı geçeceksiniz, üstünden mi? Şimdi şöyle bir şey var. Üstündeki rota birazcık şüpheli çünkü bu su uzamış olabilir ya da kısalmış olabilir. O yüzden burada nereden gideceğinizi, yani nereden geçebileceğiniz belli değil. Ve yani burada yapacağınız şey nedir? Örneğin yukarıdan gidelim. Şuradan tırmanacaksınız. Şu yola varıp aslında şuraya geçeceksiniz. Şuraya gitmek için en kolay yer şurası var. Geri dönüyorum. Şu patika, bu patika ve burası. Okey. Yani şu patikaya çıktım. Artık bir şekilde şuraya geçtim. Barajın ya da gölün kenarına geldim. Ve artık buradan sonra karşıya geçecek yer arıyorsunuz. Ancak şöyle bir şey var. Bu tarz uzun ayaklarda diğer ayakları planlamak için çok iyi bir ayaktır. Yani haritaya bir yandan bakıp diğer rotaları kestirip nereden planlayabilirsiniz. Ama bu rotada bu yok çünkü gözünüz sürekli yolda olmak zorunda. İşte ağaç devrilmiş mi, geçebilir misiniz, atlayabilir misiniz ya da yüzecek misiniz? O yüzden bu rota biraz riskli bir rota. Bir de aşağıya bakalım. Bakın bir de şu rota var. Vadinin içinden koşabilirsiniz. Sadece şurada bir tane çit görüyorum. Sonra burayı aşıp yola çıkıp birinci girinti geçip ikinci girintiden artık saldırabilirsiniz. Çitten şuraya çıkabilirsiniz ya da yoldan çıkarsınız. Buraya geldiğinizde de Bu taraftan döneceğim. Burayı geçemeyeceğini düşünüyorum. Şöyle koşuyorsunuz. Ve artık dönemesini yaptığı yerden saldırabilirsiniz. Zaten bu sırtın ucuna doğru olacak. Çok yukarı tırmanmamanız gerekiyor. Çok da yola yakın olmayacaksınız ama çok yukarı çıktığınızda artık bu sizin için bir catching feature olabilir. Fazla tırmanmak yok. Bakalım kim nereden gitmiş. Bakın Hakan nereden geçmiş. Şu yol, bu kadar yol gereksiz kat edilmiş. Ha, süper. Bakın Yasin aşağıdan gitmiş. Çok temiz. Hiç düşünmeye gerek yok. Diğer rotaları planlayabilirsiniz burada koşarken. Diğer ayaklara baktı baktı. Birinci, ikinci bakın. Şuradan çıksa daha iyiydi ama alttan geçmeye karar vermiş. Okey. Var mı başka giden? Bakın Furkan da oradan geçmiş. Bakın hemen hemen yani demek ki buranın geçilebilir noktası burası. O yüzden birazcık burası zaman kaybettirmiştir. Bakalım. Yasin 4. hedefi 9.41, Furkan 13.25, Hakan 12.04. Evet. Aşağıdan gitmek burada çok daha hızlı bir rotaymış. Okey. 5. hedefe bakıyorum. Baktığımda ne görüyorum? Şurada bir girinti var. İçinden su geçiyor. Sonra bir Y yapıyor. Daha sonra tekrardan bir Y yapıyor. Bakın şurada var. Bu Y yaptığı yerin üstünde. Yani buraya girebilir. Direkt şu kesimden saldırabilirsiniz. Ya da hiç buraya inmezsiniz. Şuradan direkt şu girinti solunuzda kalacak şekilde tırmandığınızda zaten girinti, küçük girinti karşınıza çıkacak. Hakan biraz daha yukarı gitmiş. Bakın tam olarak dediğim yerden saldırmış. Yasin biraz daha üstte kalmış. Hemen hemen hepsi aynı gibi gözüküyor. 5. hedef 1.59, 1.52, 1.40. Yani hemen hemen aynı. 6. hedefe bakalım. Bakın 6. hedef bir geniş bir girintinin vadi oluşumu artık bu. Hemen sağında, yani şuradaki çıkıntının kuzey sırtında. Yani bu tarz hedefler biraz kolay hedefler çünkü yani şuradaki sırtın kuzeyine doğru aşağı doğru inerken karşınıza gelecek. Buradan geri dönerken ne var? Şu yol var. Bakın şu yolda belki tercih edebilirsiniz ya da direkt gidebilirsiniz. Tepe, girinti. Bakın şu girinti aslında saldırı noktası olabilir. Artık geldim. Tepeye geçtim. Girintiyi gördüm. Sırta doğru saldırıyorum. Aşağı doğru giderken alabilirim. Bakalım. Bakın Hakan gelmiş. Yoldan dönmüş. Tepeye yönelmiş. Tepeye geçmiş. Girintiye gelmiş. Hedef almış.
Burada Yasin şöyle bir hedef yapmış galiba. Hata yapmış. Bakın Furkan çok düz gitmiş. Bayağı iyi gitmiş aslında. Bakalım Hakan'la Furkan'ı kıyaslayalım. Furkan 6. hedefi 3.16, 2.40. Yani <laughs> demek ki Furkan burada biraz pusulayla gitmiş ama yavaş yürümüş gibi gözüküyor. Yani Hakan biraz daha herhalde hızlı koşmuş burayı. Okey, 7. hedefe bakalım. Bakın girintinin içerisinde bir ağaç kütüğü. Saldırı noktası neresi olabilir? Şurada kesişim olabilir. Çok net. Catching feature keza yine buradan geldiğinizde yine burası olabilir. Artık bunu, yani şu yol ikiye ayrımı görüyorsanız artık geçmişsiniz, geri dönün. Ya da girintinin çok aşağısına inmemeniz lazım. Yola yakın kalmanız gerekiyor. Peki buradan 6'ya nasıl gidebilirim? Bakın şu yol gidiyor ama şurada bir inçik yapmak gerekiyor. Bu biraz yorabilir. Onun dışında şu yolu görüyorum. Ya da şu yol. İkisinden biri olabilir. Bakalım kim nasıl gitmiş. Bakın Hakan indiği yerden, emin olduğu yerden geri çıkmış. Yoldan koşmuş. Bakın tam olarak şu kesime gelmiş, aşağı inmiş. Süper. Hakan'ı bir kaldıralım. Yasin de aynı şekilde Hakan'ın yaptığını yapmış ama nedense şurada biraz aranmış gibi. Furkan. Ah, süper. Furkan bakın devam etmiş. Şu girintiden karşıya çıkmış. Tepeden koşmuş. Hedefe dümdüz koşmuş. Bakalım şurada 7. hedef 4.35, 4.35, 2.48. Yani bakın şurada hata yapmıştı Yasin. Ona rağmen aynı anda gitmişler. Demek ki şu doğru bir rota değil. İn çık yapmak yormuş orada Furkan'ı. 8'e bakalım. Bakın 8'e baktığımda çok net bir su yolu var beni 7'ye götüren. Çok net buradan gelebilirsiniz. İnersiniz suya. Gözünüzde şu girintiyi görürsünüz. Solunuzda kalacak. Devam edersiniz. Şunları saymaya gerek yok çünkü şurada çok net bir vadi var. Bu vadiyi geçtikten sonra artık ince orienteering başlıyor. Yavaşlıyorsunuz. Ve artık buradan koşarken ilk sağdaki girintiye giriyor. Orada bir sağ ve bir sol yapıyor. Siz de solda yarığın içinde. Başka hangi rota olabilir? Bakın şu yolu görüyorum. Yol, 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 yol. Bu da ayrı güzel bir rota. Sadece buradaki sıkıntı, yolları şaşırabilirsiniz. Burada da fazla ıslak olabilir. Koşunuzu yavaşlatabilir. Ama bakın şu yolun güzel tarafı, bulursanız yolu indiğiniz yerde hemen karşıya geçiyorsunuz. Bakalım. Bakın Hakan buradan gelmiş. Sadece şurada bir hata yapmış. Burada bir hata var.
Bakın Yasin çok güzel gelmiş burayı. İnmiş, diğer yola girmiş. Çok net bir şekilde almış. Süper. Furkan da hep alternatif hatalardan gitmiş. O da Furkan da çok net bir şekilde hiç hata yapmamış bakın. Gayet güzel gitmiş. Bakalım Yasin'le Furkan'ın farklarına. Kaçıncı hedef bu? 8. hedef. Yasin 8, 6, 19, 6, 42. Hemen hemen aynı rota ama bir önceki kıyaslamada baktığımızda Yasin'in koşusu daha güçlü gibi. Belki biraz daha farklı olmalıydı. Belki de aşağıdan gitmek daha iyidir. Şimdi 9. hedefe gelelim. 9'da artık çok bir şey yok. Bir girinti geçeceğim. İkinci girintiyi geçtiğimde geldiğim tarafta olduğu için dikkat edeceğim. Göremeyebilirim. Ama bu girintiyi geçmiyorum artık. Bu beni durduracak şey. Çok yukarıda gitmiyorum. Yolda geçmiyorum. Ağaç kütüğünden alıyorum. Bakalım. Hemen hemen herkes aynı gitmiş. 9. hedef. Yani artık bu koşu farkı, çünkü rotalarda çok bir fark yok. Hatta Hakan biraz daha aşağıdan gelmiş. Artık koşu farkı. 10. hedef. Şimdi onda şöyle bir şey var. Bakın. Sizi duracak çok net bir şey yok. Yani bir catching feature'ınız, yani şu girinti var ama biraz da uzak. O yüzden bu tarz hedefleri daha dikkatli gitmek gerekiyor. Çok hızlı koşmadan. Yani en yapılabilecek mantık işi aslında şu. Hiç aşağı inmeden çıkmadan münhani takip yaparak şuradan koşuyorsunuz. Zaten şu genişlik belli. Bayağı bir açık. Burası nereden baksanız bir 40 metre falan var. Ve şöyle yolun kesişimine kadar geliyorsunuz. Kayboldunuz. Geri dönün, tekrar gelin. Şu girintiden yeniden gelin. Ya da şu girintiye gidin, buradan geri dönün. Bakalım. Bakın Hakan bunu çok iyi yapamamış. Biraz aşağı kaymış. Sonra yukarı çıkması gerekmiş. Yasin de keza aşağı inip yukarı çıkmış. Bakın Furkan gayet iyi bir şekilde gitmiş. Tam olarak benim biraz önce söylediğimi yapmış. Hiç aşağı inmemiş, çıkmamış. Tamamen Furkan en iyi gitmiştir bu rotayı. 2.41, 2.26, 2.26, evet. Yani süre aynı ama kondisyon farkı dediğim gibi bir önceki kıyaslanın fark belliydi. Ona rağmen aynı sürede gitmişler. Bu doğru bir rota. Şimdi 11'e bakalım. Bakın 11'e bakıyorum. Yol var. Şurada bir yol var. Devam ediyorum. Şurada bir yol var. Bakın şu girinti çok güzel. Beni buraya yola kadar indirecek. Şuraya kadar geleceğim. Buradan sonra buna gireceğim. Okey. Rotayı planladık artık. Amacım şuraya gelmek. Bir şekilde şu yola çıkacağım. Şuna girdikten sonra aşağı ineceğim. Dümdüz karşıya koşacağım. Bu yolu bulacağım. Bu yoldan sonra sağdan gideceğim ya da soldan gideceğim ya da direkt saldırabiliyorsam biraz yeşil gözüküyor. Alacağım hedefi. Burada da şuna girmek için pusulayla koşabilirsiniz. Ya da artık şu yollar çok net. Yani şuraya da çıksanız, buraya da çıksanız anlarsınız. Döndüğünde yolu. Oradan bakarsınız.
Bakın Hakan burada hata yapmış. Şu girintiden aşağı inmiş. Geri gelmiş. Devam etmiş. Bir zaman kaybı. Yasin de biraz fazla sola gitmiş. Furkan iyi gitmiş burayı. Bakın o girintiden tahminen şu girintiden inmiştir. Ve almış. Bakalım. 11. hedef. 6.02, 5.23, 5. Evet, Furkan en hızlısı. Hata yapmadan, sağa sola dönmeden çok net bir şekilde almış. 12. hedef bakalım. Bakın burada patik şurada nerede? Su yolunun, yani girintinin olduğu yerde, biraz üstte girintide. Küçük bir girintide. Bu çok net, şuraya girmemiz gerekiyor öncelikle. Buraya nasıl gelebiliriz? Bir, şu patikayı görüyorum. Ya da hiç kasmayıp şuradan bodoslama koşup şu geniş girintinin biraz solunda kalıp, şu sırt hattına doğru kalıp inip karşıya geçip girebilirsiniz. Sizi durduracak şey ne? Bir defa girintinin çok dibine gitmeyeceksiniz. Ortalarında. Ama şu artık ayrımı görürseniz bu sizin catching feature'ınız. Daha ileriye gitmeyin, durun. Bakın hemen hemen herkes aynı şey yapmış. Bodoslama, hiç patikaya falan girmemişler. Koşmuşlar. Yarı suyun yoluna girmişler ve sırttan tırmanıp almışlar. Çok büyük ihtimalle herkes aynı sürede gitmiş. 2, yani bakın evet. 10 saniye bir fark var maksimum. Yani herkes aynı şekilde gitmiş. 13. hedefe bakıyorum. Bakın şurada bir yol var. Patika var. Okey. Şurada bir bakın, bu bir çöküntüde, o yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Buraya nasıl gelebilirsiniz? Bakın şu vadi çok net. Bu vadiden buraya gelip çıkıp burayı aşağı inebilirsiniz. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Burada çok fazla münhani var. Bu çok dik demek. Sizi çok yorar. O yüzden belki sağından ya da solundan çıkmak daha mantıklı. Yani şöyle gelebilir. Şu patikadan şurayı tırmanabilir. Sonra şuraya geçebilir. Vadinin ucuna doğru, yani vadiyi görecek şekilde. Patika olsa olmasa fark etmez, dediğim gibi referansımız şu nokta. Şuraya gelir, yola çıkabilir. Aşağı doğru inerken de artık çok aşağı inmeyeceğim, çok yukarıda kalmayacağım. Şuradaki çöküntüler çok net gözükecektir. Bunlardan saldırabilirsiniz. Ya da hiç kasmayıp dümdüz koşacağım. Yolu geçeceğim. Şu sırta çıkacağım. Şöyle. Yani sağından ya da solundan gideceğim. Bakalım. Bakın Hakan şuradan gitmiş. Yasin yukarıdan gitmiş. Furkan da yukarıdan gitmiş. Bakalım 13. hedefin kazananı kim? 8.30, 6.27, 5.12. Evet, demek ki Şu rota en daha hızlı olan rota. Yani burada şöyle bir şey gözüme çarpıyor. Bakın burada kademeli bir yükseliş var. Yani çıkıyorsunuz düz, çıkıyorsunuz düz, çıkıyorsunuz. Yani burada nefesinizin düzelecek zamanınız var. Şurada ama çok onu göremedim. Yani çıkıyorsunuz biraz düz, evet. Yani tek bir parça dinlenme hakkınız var. Sonra tek parçada bir daha çıkıyorsunuz. Burada bir iki kademeli çıkış olduğu için belki burası daha hızlı olabilir. Ve 14 artık. 14'te çok net. Baktığımda şu yol çok net. Çıkın yola, dümdüz koşun. Bittiği yerden saldırın hedefe. Bakalım. Bakın çıkmış. Yasin daha net bir çıkış yapmış. Hakan biraz daha çaprazlı koşmuş. Furkan biraz da yeşilin içinden gitmiş gibi. 14'e bakalım. 2.31, 2.20, 1.54. Yani evet artık. Gerçi bakın Furkan yeşilliklerin içine girmesine rağmen Yasin'den daha hızlı gelmiş. Bakın normal gitmiş. Son hedefe de baktığımızda bakın. Yani artık gideceğiniz yer şu yola girmeniz lazım. Şu yola girmek için de ya şöyle koşarsınız ya buradan koşarsınız ama yani şunu koşmak çok mantıklı değil. Çünkü dolanıyorsunuz çok net. Buraya çıktıktan sonra zaten şuraya aşağı doğru koşsanız şu girintiden alırsınız. Bakın Hakan oradan gitmiş. Yasin dolanmış. Farka bakalım. Yasin 4.14 3.04, yani gerçi Furkan'la kıyaslasak Furkan nereden 3.59. Orada da yine bir 55 saniye var. Furkan da aşağıdan gitmiş. Yani yukarıdan gitmek burada çok daha net. Evet, 21-22 Ocak 2017 kulüp merkezi antrenmanı değerlendirmesi bu şekilde. Bunu tamamen size bir örnek olması için açıkladık aslında. Hani siz de bir sonraki haftalarda ya da bir önceki haftalarda yüklenen rotaları kıyaslayıp illa kendiniz rotası olması gerekmiyor. Ellerinizle çizebilirsiniz tabii ki ama yine başkalarının rotalarını inceleyebilirsiniz. Atak noktalarına, parkur ayak seçeneklerine bakabilirsiniz. Çünkü ne kadar çok zaman geçirirseniz o kadar fazla gelişiminiz hızlı olacaktır. Umarım ki sizler için iyi bir referans olmuştur bu video. Görüşmek üzere.